Hiç aklıma gelmezdi. Mektebi Sultani, Robert Kolej, Maliye Nazırlığı'nda dört sene staj, şu halimize bak.
Yazarsın işte hatıratında. Başkanın hediyesini verip balı böreği yiyip dönecektik. Bokun tezeğin içinden çıkamadık. Şuraya bak, hala ağzımdan tüy çıkıyor.
Benim şu batı hayranlığını gözden geçirip tekrar etüt etmem lazımmış demek ki.
Güzel kardeşim, batıyı ne gözünde bu kadar büyütüyorsun? Bundan yüz sene evvel Versay Sarayı'nda tuvalet yoktu ya. Kral direkt saraya sıçıyordu. O vals dediğin oyunu boka basmamak için icat edilmiş bir dans.
Aman bunu da hep söylerler. Sonra ne oldu peki?
İşte matbaanın bize geç gelmesi falan filan. O... Ne oluyor ya? İn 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 in. Oh.
Oo. Oo.
Sakin.
Kadın mı bu ya?
Kadın tabii oğlum. Baksana nereye ateş ediyor, nereye vuruyor. Oradan anla.
Aziz Efendi ne oldu ya? Bir batı hayranlığı başladı.
Oğlum Batı'nın iyi yanlarını alacaksın. Bana bak, çıkar silahlarını. Tutuklusun, unutma. Gözlük. Merhaba güzel bayan. Atış taliminizi zevkle izledik.
Öyle mi? Susan Van Dyke'ın gösterisi öyle bedava izlenmez ama. Üç beş atın bakayım.
E, üzerimizde para yok. Bir kahve ikram etsek?
Kahve ha? Susan Van Dyke.
Aziz Vefa, El Zozo'da kit, kit ayrı.
Evet.
Kahve at da hemen gidip alayım geleyim.
Erkek gibi hiç sevmem.
Alırım, hiç affetmem. Kahvenin köpüğü âlâ, nişancılığınız aliyül âlâ.
Mersi. Üç yaşından beri meraklısıyım. Beş sene Buffalo Bill'in şovundaydım. İşte atıcılık, kement, aşçılık, trick shot. Sonra bir ara otelde takıldık.
Van Dyke. Hangi vicdansız kovboy sizi böyle çalıştırıyor efendim?
<laughs> Hangi kovboy? Yok öyle bir kovboy.
E, fotoğraf sizden mi düştü acaba?
Evet.
Ehemmiyetli biri galiba.
Öyle. Sevdiğim biri.
Ee, siz ne tarafa gidiyorsunuz?
Efendim ben kelle avcısıyım. Ee, Johnny Leş'i teslim etmeye götürüyorum.
Lanet olsun, neden bahsediyorsunuz siz?
Ne oluyor ya? Bir dakika.
Johnny Leş, sonunda sana.
Değil, değil. Aziz söylesene. Suzan kardeş Allah aşkına.
Suzan Hanım bir saniye.
Sen çekil. Çekil yoksa seni de gebertirim. Aslında çekilmene de gerek yok.
Dur! Hayır! Johnny Leş değil efendim. Johnny Leş değil. Sahte yalan. Biz Osmanlıyız. Sahte Johnny Leş. Ödül için. Sahte Johnny Leş.
Değil, vallahi Johnny Leş değilim efendim. Amerikalı bile değilim. Osmanlıyım ben. İstanbul çocuğuyum. Ben dört lisan biliyorum.
Osmanlı mı?
Osmanlı efendim. Osmanlı hani saray müzik. Orta oyunu harem.
İbiş, yavrum konağa misafirler gelecek.
Gelecek de bana mı gelecek?
Zengin mutfak, zeytinyağlı dolma, sarma, hünkâr beğendi.
İmam bayıldı.
At meydanı, Sultanahmet Ramazan eğlenceleri.
Bak mahya.
Olsaydı da açaydık.
On bir sultanı.
Beyzadeler, Nazlı hanımlar. Gidelim Göksu'ya bir alemi ağabeyleyelim.
Aman çekelim kürekleri, ruhu şad eyleyelim.
Eski bir konak, e, tulumbacılar yangın.
Bekçi baba yangın nerede?
Yüreğimde, yüreğimde.
Ya Galata Tophane Külhan Beyleri.
Anamı kesen ben, babamı kesen ben.
Arapacı yap.
Küçük hanım bu akşam ne yemek isterler acaba?
Öyle değil lan, sesini öne al.
Küçük hanım yemek hiç yapamadım. Bugünkilerde hiçbir şey kalmamış. Biraz sert olur, olmuyor mu öyle?
Şu isle yüzümü biraz kara yapayım, tam Arap bacı.
Başörtü olsa aynısını yapıyoruz.
E, lokum. Turkish Delight. Lokum.
Arap bacıyı anlamadım ama lokum mantıklı geldi.
Buyurun efendim.
Turkish Delight.
Lokum zaten bizden çıkmadır efendim.
Hmm.
İnandınız değil mi Johnny Leş olmadığıma?
İnandım.
<laughs> Suzan Hanım, bir de bizde şey vardır.
Hı?
O silah çıktı mı illa patlar.
Ha.
Olmadı bir şey olmadı, sıyırdı. Kalk.
Suzan kardeş vuruldu. Kalk, kalk. Dayan Aziz Efendi, dayan.
Tamam, tamam. Tamam.
Alkol mü efendim?
Demek Leş öldü ha.
Öldü. Gözümüzle gördük. Aziz Efendi kendi elleriyle defnetti cesedi.
Onun canını ben almak isterdim. Johnny Leş annemin katilidir. Annem. Mary Lou.
Oh.
Allah! Ver şunu.
Johnny Leş bizim de canımızı yaktı. Sultanın hediyesini getirmiştik, binlerce dolarlık. Posta arabasında gidiyoruz. Pat, haydutlar! Stop the carriage, you son of a bitch! Demesinler mi?
Tabii orada Aziz Efendi'nin telaşı. Benim cesaretim. Kısa çöp, uzun çöp derken teferruata girme ulan!
Lemi'yi John Nash diye teslim edip iki bin dolarımızı kurtaralım dedik. Fena mı ettik?
Nehrin öteki tarafına geçmeniz lazım. Buralarda leşi çok iyi tanırlar. Cannonball'a gidin bence.
Cannonball.
Cannonball, see you.
Orada leşi iki bin dolara okutabilirsiniz. Gerzek bir şerifi var.
Yaşa.
Ha. Bin dolarını ben alırım ama.
Olur. Bak annesinin fotoğrafıymış lan. Ne dedikodu yapıyorsun? Şu vukuundan beter derler ya.
Sen de bin doları verdin hemen.
Ömrümü veririm.
Erkek gibi hiç sevmem.
Ha, erkek gibi. Sırta bak. Aynı bizim Hamal Hasan. Bana bak. Sen hatıratını hangi elle yazıyorsun? Güzel. Ben o elleri bir bağlayayım da gece rahat uyuyayım.
Hiç mi itimadımız kalmadı birbirimize?
Yok efendim.